Hey, hey, whenever you need a friend, call me. Hey, hey, I'll walk through the fire, whatever it takes. Hey, hey, whenever you're down, I'll come around and stand on my head, go down on my knees and do my cartwheels until a smile breaks across your face, across your face, across your face, breaks across your face, across your face, across your face. Back in
Fenerbahçe Kadın Basketbol Takımı Kaptanı BİRSEL Vardarlı Demirmen ve eşi Emre Bey ile evlerinde geçirdiğimiz dakikalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birsel, kariyerinde kazandığı madalya ve ödülleri babasının 10 yıl önce yaptığı vitrinde saklıyormuş.
Uzun süredir, bir 10 senedir babam şöyle bir şey yaptı bana. Ödüllerimi koyabilmem için. O zamanlar çok fazla ödülüm yoktu. Hatta ben burayı nasıl işte dolduracağım falan diye bir endişeye kapılmıştım ama şimdi bayağı bir burası dolmuş. Ben de uzun süredir bakmıyordum. Dediğin gibi ilkokuldan itibaren basketbola başladığımdan bu yana kazanmış olduğum ödüller var, madalyalar var aşağıda.
Hı hı.
Bir tane benim için anlamlı olan 2007 100. yıllık şampiyonluk filesi var aşağıda.
Evet.
Şurada başkanımızın vermiş olduğu olimpiyatlara gittiğimizde ilk sayıyı ben atmıştım 2012'de. Böyle vermiş olduğu bir plaket var. Çok çok güzel, benim çok değerli ödüllerim var açıkçası. Mesela ilk
Evet, ilkokuldan bu yana kadar dedin.
evet, hatta ilk ödülümü gösterebilirim.
Evet.
Burada en eskisi o.
Hı hı.
Teknik oyuncu vermişlerdi. Guard oyuncu da değil. <laughs> En teknik oyuncu.
<laughs> En teknik oyuncu.
O da ilkokul 4, ilkokul 5 falandı.
Hangisi kaptan o?
Tahminim şu, Afyon yazıyor. Afyon'a gitmiştik çünkü.
Evet.
Şurada birazcık şeyi, madalyası gitmiş.
Eskimiş zaten.
Eskimiş bayağı.
Hı hı. Hı hı.
İlk ödülüm odur.
Evet. 18-20 Mayıs 1995 galiba.
Aynen 95 yazıyor.
Değil mi?
Yani 11 yaşındayken ilk ödülüm o ve ondan sonra arka arkaya hem altyapıda olsun hem profesyonel hayatımda olsun bir sürü ödüle sahip oldum ben de, ne mutlu ki.
95 yılında. Hı hı.
Spora ailesinin desteğiyle başladığını söyleyen Birsel, futbol ve tekvando macerasının ardından basketbola yönelmiş.
Spora ilk başlamamdaki etkenlerden biri de annemdi zaten. Ben de İzmir'de spor okuluna yazdırmıştı beni. Ben çok fazla enerjiktim çocukken. Hani bu enerjimi yönlendirmek istedi. Aslında futbol oynuyordum. <laughs> Çok fazla sokakta erkek çocuklarıyla. O yüzden bayan futbolu takımı vardı İzmirspor'un. Ama biz gittik işte yazılmaya. O da o sene kapanmış. Daha sonra bir 15 günlük bir tekvando maceram oldu. Ama orasında sevmeyince basketbola geçtim. İyi ki de geçmişim. O gündür bugündür basketbolun içindeyim. Onların sayesinde oldu. Dediğim gibi her zaman destekçim benim ikisi de. Her maçlarıma gelirler. Deplasmanda da olsak gelebiliyorlar. Artık Avrupa'ya da gelmeye başladılar. İşte Emre de onlara yardım ediyor.
Hı hı.
Bu arada Birsel ve Emre kitap okumayı da seviyor. Genelde kaptana kitapları eşi tavsiye ediyormuş.
Kitap da çok fazla var burada. Çok sayıda kitap var. Kitap okumayı da seviyoruz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ben seviyorum bayağı. Emre şu anda pek okumuyor ama o da çok okuduğu zaman okul dönemi istersen sen söyle onu.
Çok fazla okudum hem lisede üniversitede. Şu anda çok fazla zaman bulmuyorum ama Birsel'e önerdiğim kitapları Birsel çok güzel okuyor. O özellikle deplasmanlarda kitap okumayı çok seviyor. Her deplasmanda 2-3 günde bir kitap bitirdiği oluyor. Ben de çok seviyorum onun kitap okumasını. Aklıma geldikçe de ona öneriyorum eski okuduğum kitapları. Daha çok klasikleri okumuştum ben. Ama o şu anda gündemdeki kitapları da okuyor. Devam ediyor.
Geçen sene mesela Agassi'nin kitabını okumuştum.
Evet, onu bana da tavsiye etti.
Herkese tavsiye ederim. <laughs> Hatta Emre de okudu onu.
Ben de okudum. Hakikaten çok başarılı kitap.
Her sporcunun okuması gereken bir kitap bence.
Hı hı, aynen.
Haritaları incelemeyi seven sarı lacivertli basketbolcunun evinin koridorunda dev bir dünya haritası var.
Evet, ben harita incelemeyi seviyorum. Genelde işte aslında okula giderken öyle çok fazla sevdiğim bir ders değildi yani coğrafya falan ama ya da ne bileyim haritayla falan ilgim yoktu ama sonradan merak saldım diyebilirim. İşte deplasmanlara giderken dergilerin arkalarında işte bütün ülkeleri, bütün şehirleri incelemeyi seviyordum. Derken böyle evde güzel bir dekor olacağını düşündüm falan. İşte bunu da takım içinde paylaşıyordum. Takımdan işte yardımcı antrenörümüz Tolga. Ben nereden alabilirim falan filan derken o da bu tarz şeyleri biliyor. Ben sana getireceğim, alacağım falan dedi. Onun hediyesi yani bu. Hemen üzerine getirdikten sonra da buraya koyduk. Arada böyle bakıyoruz işte gittiğimiz yerlere ya da gitmek istediğimiz yerlere.
Söyleşide mutlu çiftle düğününü de konuştuk. Birsel nikah anına kadar oldukça heyecanlıymış. İkili nikahlarında şahitlik yapan Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'a teşekkür ettim.
Çok heyecanlıydım ben zaten. Özellikle nikah anına kadar işte yürüyüş zamanı ve işte kürsüye çıkışımız çok heyecanlı geçti benim için. Emre bana göre biraz daha rahattı. Nikah şahidimiz olarak da Sayın Başkanımızı rica ettim ben. O da çok beni kırmadı sağ olsun. Kabul etti şahit olmayı. Benim için tabii ki ayrı bir sevinç oldu. Nikah kıyıldıktan sonra hatta esprili bir konuşma da yapmıştı. Şimdi aklıma geldi, sen oralara döndürünce bizi. Herkes bayağı bir gülmüştü falan. Nikahta artık imzaladıktan sonra ben de bayağı bir rahatlamış bulunmuştum yani o zaman.
Hı hı. Emre Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben evet Birsel'e göre biraz daha rahattım. Ta ki başkanımızı görene kadar. <laughs> Başkanımız şeref buyurdular. Çok büyük bir gurur bizim için. Bir nikah şahidimiz Sayın Aziz Yıldırım'dı. Diğeri de benim çok sevdiğim bir aile dostum merhum Sabidin Türker.
Rahmetli. Çok sevdiğimiz bir aile dostumuzdu. Çok güzel bir düğündü gerçekten. Düşündükçe benim çok hoşuma gidiyor hatıraları.
Emre ise düğünde sakinmiş. En büyük sıkıntıyı Birsel'i istemeye gittiğinde yaşamış.
Evet, daha rahat, daha sakindim. Kendimden beklemediğim kadar sakindim. Çok eğlendim bir kere. Kendi düğünümde çok eğlendim. Bu kadar beklemiyordum. Kız isterken işte orada hiç sakin değildim. Hatta kayınpederim bir düşünelim falan demişti istemeye gittiğimizde. Orada bir kontratak yedik. Neyse toparladık orayı. Sonradan şaka oldu anlaşıldı falan. Rahatladık ama orada ben çok daha fazla nişan ve kız istemede bayağı bir gergindim. Demek ki düğünde artık rahatlamışım.
İstemeye gittiğiniz dönemden bahsettiğiniz için kahve nasıldı?
Kahve tuzlu muydu, kezzaplı mıydı? Bir şey vardı içinde ama <laughs> yoğun tuzluydu. Evet. Zahmet edip de bu rafine tuzlardan da koymamış galiba. Direkt fabrikasyon tuzu basmış, getirdi bize. İçtik. Yapacak bir şey yok.
Kaptan doğru mu söylüyor Emre Bey?
Doğru, doğru. <laughs>
Bu keyifli sohbetin ardından Birsel, kendisine ait spor okulunu ziyaret etti.
1, 2, 3.
Başarılı oyun kurucu, geleceğin sporcu adaylarıyla yakından ilgilenerek eğlenceli vakit geçirdim.
Amacımız çocukları spora yönlendirmek, basketbola yönlendirmek ve gelişme gösteren sporcuları da bu sene lisans çıkartıp altyapıda bazı liglerde hedefli oynatmak hedeflerimiz arasında.
Hey, hey, I walk through the fire, whatever it takes. Hey, hey, whenever you're down, I'll come around and stand on my head, get down on my knees and do my cartwheels until a smile breaks across your face, across your face, across your face. Breaks across your face, across your face, across your face. Till a smile breaks across your face, across your face, across your face. Breaks across your face, across your face, across your face.